Herkese merhabalar. Ben İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası'nın yani TSKB'nin açıklanan 4. çeyrek bilançosundan ve yukarı yönlü revize edilen hedef fiyatımızdan bahsedeceğim. TSKB yılın son çeyreğinde 2 milyar 13 milyon TL solo net kar açıkladı. Açıklanan kar rakamı beklentimiz ve ortalama beklenti olan 1 milyar 97 milyon TL'nin bir miktar üzerinde gerçekleşti. Kar rakamı çeyreklik bazda %8 artarken yıllık kümülatif olarak baktığımızda ise net kar %74 artış göstermiş durumda. 2023'ün son çeyreğinde bankanın öz kaynak karlılığının yıllıklandırılmış olarak %40'a ulaşarak geçmiş yıl ortalamasının çok üzerine çıktığını söyleyebiliriz. Bununla beraber serbest karşılıklara göre düzeltilmiş öz kaynak karlılığı ise yıllık olarak %45 gerçekleşmiş oldu. TSKB'nin swaplara göre düzeltilmiş net faiz marjına da bakarsak, swaplardaki artış ve TÜFEX'teki gerilemeye rağmen 3. çeyreğe göre yaklaşık 30 baz puan artarken son 4 çeyrek kümüle marj ise %6,5 seviyesinde gerçekleşmiş olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca son çeyrekte büyük bir dosya takibe atılırken bu riskin tüm sektör tarafından takip dosyası olarak sınıflandırıldığını da görüyoruz. Kur riski etkisi hariç tutulduğunda bankanın tüm yıl net risk maliyeti 113 baz puan seviyesinde oluştu. Çok güçlü iştirak gelirleri ve istikrarlı büyümesini sürdüren net ücret ve komisyon gelirleri de genel karlılığa katkı vermeyi sürdürüyor. TSKB'nin 2024 tahminlerinden de bahsetmek istersek, banka 2024 yılında yüksek tek haneli kura göre düzeltilmiş kredi büyümesi bekliyor. Bununla beraber marjın %6 seviyesinde korunacağı öngörülürken ücret ve komisyon gelirleri ile faaliyet giderlerinin enflasyon kadar artacağı tahmin ediliyor. Diğer yandan öz kaynak karlılığının %40 seviyesinde oluşacağı beklenirken net risk maliyetinin ise kur etkisi hariç 100 baz seviyesinde oluşacağı öngörülüyor. Özetlemek istersek özellikle serbest karşılıklara göre düzeltilmiş öz kaynak karlılığının güçlü seyri ve bu karın sürdürülebilir olması, ayrıca bilanço risklerinin düşülerek çok iyi yönetilmesi bankanın aslında ticari bankalara göre daha yüksek çarpanlarla işlem görmeyi hak ettiğini bizlere gösteriyor. Bunların dışında TSKB'nin önemli bir özelliği de son dönemde bankacılık sektöründe yoğunlaşan ve marj baskısını hızlandıran düzenlemelerden hemen hemen hiç olumsuz etkilenmemesi. Bizler de önümüzdeki 3 yıl tahminlerini ortalama %15 yukarı yönlü revize ettik. Hedef fiyatımızı da 12 TL olarak belirleyip bankaya al demeye devam ediyoruz. Detaylı şirket raporumuzu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.